Ömrün sonlarına doğru iyilikleri arttırmaya teşvik. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar cehennemde Rabbimiz bizi buradan çıkar, önce yaptığımızın yerine iyi işler yapalım diye feryat ederler. O zaman onlara şöyle cevap verilir. Size düşünmek isteyen herkesin düşünebileceği kadar uzun bir ömür vermedik mi? Ve üstelik size uyarıcı da gelmişti. Öyleyse yaptığınız kötülüklerin meyvelerini şimdi tadın bakalım. Zalimler hiçbir yardımcı bulamayacaklardır. Fatır Suresi otuz yedinci ayet. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah altmış yıl ömür verdiği kişiye yapamadığı kulluk için mazeret beyan etmek isteyenlerin mazeretlerini reddeder. İbni Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Ömer, Allah ondan razı olsun, Bedir Harbi'ne iştirak etmiş yaşlı sahabilerle beraber beni de istişare meclisine dahil etti. Bunlardan birisi kendi kendine içerledi ve Hazreti Ömer'e, bu çocuk neden bizimle beraber her meclise geliyor? Oysa bizim onun yaşında oğullarımız var dedi. Ömer, Allah ondan razı olsun, bildiğiniz bir sebepten dolayı diye cevap verdi. Sonunda günlerden bir gün Hazreti Ömer beni çağırdı. Onlarla beraber meclisine aldı. Bana öyle geliyor ki o gün beni onlara toplantılarda bulunmamın gerekliliğini ispat etmek istiyordu. Sahabilerin hepsi birden Allah'ın yardımı ve fethi geldiğinde diye başlayan Nasr suresi hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu. Bir kısmı yardım görüp fetih gerçekleşince Allah'a hamd ve istiğfar etmekle emrolunduk dedi. Kimi de hiç yorum yapmadı. Hazreti Ömer bana hitaben, ey İbni Abbas, sen de mi böyle düşünüyorsun dedi. Ben hayır dedim. Peki ne diyorsun diye sordu. Ben de bu sure Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ecelinin kendisine bildirdiğini ifade etmektedir. Allah'ın yardımı ve fethi sana gelince ki bu senin ecelinin geldiğinin alamettir. Rabbini hamd ile tesbih et ve bağışlanma dile. Çünkü o tövbeleri kabul edendir. Buyuruluyor dedim. Bunun üzerine Hazreti Ömer, ben de bu surenin senin verdiğin anlamdan başka bir anlam bilmiyorum dedi. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Allah'ın yardımı erişip fetih gerçekleşince ayeti indikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıldığı her namazın rükû ve secdelerinde ey Rabbimiz, seni tüm noksanlardan tenzih eder, sana hamd ederim, beni bağışla derdi.
Yine Buhari ve Müslim'in Ayşe Allah ondan razı olsun bir rivayeti şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rükû ve secdelerde Allah'ım seni noksanlardan tenzih eder, sana hamd ederiz. Bizi bağışla, bunu çok tekrarlamaya başladı. Kur'an'da emredilenleri yapardı. Müslim'in değişik bir rivayetinde şöyle denilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önce Allah'ım seni noksanlardan tenzih ederiz. Allah'ım sana hamd ederiz. Bağışlamanı diler, tövbe ederim duasını sık sık tekrar ederdi. Hazreti Ayşe Allah ondan razı olsun diyor ki, ey Allah'ın Resulü, görüyorum ki yeni bir takım kelimelerle Allah'a dua ediyorsun. Bunlar nedir dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ümmetim ve benim için bir işaret tespit ve tayin edilmiştir. Onu gördüğüm zaman bu kelimeleri söylemem emredilmiştir. Bu da Nasr suresidir buyurdu. Yine Müslim'in değişik bir rivayetinde şöyle geçer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım sana hamd eder ve seni noksanlardan tenzih ederiz. Bağışlanma diler, tövbe ederim. Sözlerini sık sık söyler olmuştu. Hazreti Ayşe bu sözleri çok sık söylüyorsun deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rabbim ümmetim içinde bir alamet göreceğimi bildirdi. Onu gördüğümden bu yana Subhanallahi ve bihamdihi estağfurullahi ve etûbü ileyh sözünü çok söyledim dedi. Ben o alameti Mekke'nin fethine işaret eden Allah'ın yardımı ulaşıp fetih gerçekleşince ve insanların grup grup Allah'ın dinine girdiklerini gördüğünde Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan bağışlanma dile. Çünkü Allah tövbeleri çok kabul edendir mealindeki Nasr suresinde gördüm buyurdu. Enes, Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Allah vahyi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından önceye kadar indirdi. Öyle ki vahyin çok geldiği bir anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Cabir İbni Abdullah'tan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kul ölmeden önceki hali üzere diriltilir.